Açıklaması zor gibi duran bu videoları sizin düşünceleriniz ve tahminleriniz yardımıyla bir sonuca ulaştırmak istiyorum. O yüzden fazla uzatmadan videoya geçiyor ve yorumlarınızı bekliyorum. 15 numara. Ocak 2020'de Full Moon Crazies tarafından YouTube'da yayınlanan bu videoda yabancı birinin YouTuber'ın evine girme girişimi sizi ürpertecek derecede. Ev çevresindeki tarlalara bakılırsa muhtemelen komşularından uzakta, yeşillik bir bölgede kalıyor. Yabancı kısa bir süre bahçede geziniyor, hemen ardından ise kapıya doğru yürüyüp yüzsüz bir şekilde yanında bulunan pencereden içeriye bakıyor. Yüzünü gizlemediğine bakarsak galiba güvenlik kamerasını fark etmemiş sanırım. O kısa süre içerisinde birkaç pencereyi açmayı denedi. Hemen ardından ise ikinci bir kişinin, yani bir kadının köşeyi döndüğü gözüküyor. Fakat anlıyoruz ki bu kadın evin sahibi falan değildi. Aksine evi izleyen hırsızın yandaşıydı. Tüm bu süre sonunda kamerayı fark ederler ve hiçbir şey olmamış gibi güle oynaya oldukları yerden ayrılırlar. Devam etmeden önce cömertliğin sizi daha mutlu bir insan yaptığı kanıtlanmış bir gerçektir. Bu nedenle abone ol düğmesine ve yanındaki zile basacak kadar cömertseniz çok teşekkür ederim. 14 numara. Kasım 2015'te YouTube'da yayınlanan bu videoda YouTube kullanıcısı Mazefreo, Avustralya'nın Perth kentindeki evinde güvenlik kamerasında bir hayalet yakaladığını iddia ediyor. Güvenlik kameraları garaj yolunda park etmiş araçlar arasında hareket eden buhar benzeri beyaz bir nesneyi gösteriyordu. Beyaz nesne videonun başlarında bulanıklaşır ancak kısa bir süre sonra bazen havada asılı kalıyor, bazen ise katı bir cisme dönüşüyordu. Bazı YouTuber'lar bunun bir örümcek ağı olduğunu düşünürken diğerleri ise bunun cam pencereden gelen bir yansıma olduğunu öne sürüyor. Yorumlarda ise en çok tutulan kişi Green Polo Boy 3 isimli bir kullanıcıydı ve şunları söyledi. Bu 412 yıl önce ateşle yanan bir odun parçasının gezgin ruhu. Adamın söylediği bir gerçekten bir hikaye sahip mi yoksa bunlar kurmaca mı asla tam olarak bilemeyeceğiz. Belki başka bir açıdan bir görüntü daha olsa çok daha iyi anlayabilirdik bu durumu. 13 numara. Trina Martin tarafından TikTok'a gönderilen videoda Trina Martin bu evin perili olduğunu ve burada kimsenin yaşamadığını söylüyordu. Kullanıcıya göre bir adam evde delirmiş ve tüm ailesinin canını almış. Ölen ruhlar ise bu eve musallat olmuş. Ev ile ilgili yayılan tek haber sadece bu kullanıcıya ait değil. Bazı insanlar bu evde çocukların göründüğünü ve birisinden kaçtıklarını söylüyordu. Trina ise bu ev ile karşılaştığı sırada sadece oradan geçiyordu ve efsanede söylendiği gibi gerçekten de pencerede küçük bir çocuğa benzeyen bir şey gözüküyordu. Hatta bazıları çocuğun arkasında duran daha büyük bir figür olduğunu söylemekte. Ama ben tam olarak gördüğümü söyleyemem. Ayrıca yorumlarda birisi ruhların çocuk kılığına giremediğini, bunun bir iblis olduğunu ve içeri kurban çekmeye çalıştığını söylüyor. Sizce bu şey neydi? Ya da bu çocuk figürünün arkasında duran birini görebiliyor musunuz? 12 numara. Haziran 2020'de Chris Hopkins tarafından YouTube'da yayınlanan videoda soğuk ve rüzgarlı bir geceydi ve terk edilmiş bir deniz üssünü araştırıyorlardı. Chris ve ekibi bu binaya girer girmez yanlarında yüksek bir patlama duydular. Fakat yine de çok umursamadan araştırmaya devam ettiler. Araştırmanın sonuna gelince arabalarına dönebilmek için ormanlık yolda kısa bir yürüyüş yapmaları gerekmekteydi. Ormanda yürüdükten sonra arabalarına ulaşmak için çitteki bir delikten geçerler ve işte tam o sırada Chris takip edildiğini hissettiğini söylüyor ve hemen ardından büyük güçlü bir canlının kükrediği duyuluyordu.
Şeytani kükreme çitin içinden geçtikten sonra en az iki kez daha duyulur. Chris çok hızlı koştuklarını ve kaçarken arkadaşlarından birinin telefonunu bile kaybettiğini söylüyor. Bu kükremeyle ilgili ortaya birçok teori atıldı. Onlardan ilki bunun koca ayak olmasıydı. Bir diğeri ise keçi adam efsanesi olduğuydu. Her ne olursa olsun bu şeytani sesin gerçekten korkutucu durduğunu söylemem lazım. 11 numara. İngiltere Manchester'da bulunan bir caddede sabahın erken saatleriydi. Çıplak ayakla yürüyen ve sohbet eden iki kadın cadde boyunca arabaların arasında onları izleyen adama aldırış etmediler. Ya da fark etmediler, pek emin değilim açıkçası. Adam onların görüş alanından uzak durmaya çalışarak onları takip ediyordu. Park halindeki bir arabanın arkasına saklandığı bu kısımda kadınlara nasıl baktığına ve neler planladığını tahmin edebiliriz. Kadınlar ekrandan kaybolduğu sırada adamın bir süre daha arabanın orada beklediği, ardından ise kendisinin de kaybolduğu gözüküyordu. Bu video kaydı orada yaşayan bir bölge sakini tarafından paylaşıldı. Bizim için hikayenin bittiği yer burası olsa da bunun için daha fazla hikaye olmalı. Bana kalırsa polisler bu adamın davranışı hakkında bir açıklama yapmalı veya ne olduğu hakkında bir bilgi vermeliydi. Umarım o kadınlar evine sağ salim dönmüşlerdir. 10 numara. Bu video internetin neredeyse her platformunda paylaşıldı ama ben onu oynanmamış ve kırpılmamış orijinal kaynağından size anlatacağım. Ocak 2019'da YouTube üzerinden JGPD tarafından yayınlanan kayıtta Luis Reyes Nikaragua'ya ilk kez seyahat etmiş ve ülkenin turistik bölgelerinde özellikle Tiscapa tarafından tüm şehri çekebilecek bir tura çıktı. Bu yüksek bölgeden tüm manzarayı kaydetti ancak adam burada böyle bir şeyi kameraya yakalayacağını beklemiyordu. Gördüğünüz şey dev bir yengeç, böcek veya uzaylı benzeri bir yaratık olabilir ya da belki de üçü bir aradadır. Yaratık çatıda durur, kenarı yürür ve gözden uzak bir avluya atlar. Videoyu izleyen kullanıcılardan birçoğu yükleyici özel efektler için tebrik ederken bazıları bunun gerçek olabileceğini düşünüyor. Ancak daha fazla araştırmanın ardından bu kanalın özel efektlerle birlikte birçok video yaptığı anlaşılıyor. Bu yüzden bu video için açıklamam oldukça korkutucu olsa da tam anlamıyla sahte olmasıdır. 9 numara. TikTok'ta Lexi Alexis tarafından paylaşılan bu videoda kendisinin ve kız kardeşinin gece saat 2.30'da buz almaya çıktıkları yazıyordu. Evlerinden çıktıktan kısa bir süre sonra bir trafik lambasına varırlar. O sırada ise ışıklar yeşildi ama önde duran beyaz kamyon hiçbir hareketlilik göstermemesiyle video garipliğe doğru gider. TikToker birkaç kez korna çalar ve hala hareket etmediğini görünce etrafından dolaşıp buz almaya gider. Buzlu alıp döndükleri sırada ise aynı aracın hala orada beklediğiyle karşılaşırlar. Arabanın önünden geçtikleri sırada "ey" diye bağırırlar. Fakat bunu yaparken de kendilerini tehlikeye atmayacak derecede hızlı gidiyorlardı. Bağırdıkları halde herhangi bir hareketlilik olmayınca dönüp bu sefer yavaş bir hızla arabanın önünden tekrar geçerler. Bu seferki amaçları arabanın içinde birinin olup olmadığını kontrol etmekte. Ama arabanın camları filmliydi. O yüzden içinde birinin olup olmadığını anlamadılar. Videoyu izleyen bazı insanlar sürücünün tıbbi bir acil durum yaşamış olabileceğinden endişeliydi. Diğerleri ise sadece sürücünün uyuduğunu veya direksiyonda bayıldığını düşünüyor. Ama işin garip kısmı burada başlıyor. Kızlar eve gittikleri zaman tüm bu olayları annelerine söylerler ve anneleriyle birlikte son bir kez daha arabayı görmeye giderler. Fakat gittikleri sırada arabanın orada olmadığı durumuyla karşılaşırlar. 8 numara.
2012 yılının Mart ayında YouTube'da Ghost Real 66 tarafından mezarlıkta çekilmiş birkaç video yayınlandı. Bu kadar videonun içinden birinde YouTuber 1900'lü yıllarda yaşayan genç bir çocuğun hayaletini kameraya yakaladığını iddia ediyordu. Video 1902'de kurulan Kinder mezarlığında çekildi. Bu yüzden 1900'lerden kalma birisini görmesi cidden mantıklıydı. İçeri giren YouTuber uzaktan mezar taşlarını çekiyor ve onları inceliyordu. Fakat tam bu kısımda bazı taşların önünde beyaz bir silüetin bir anlığına ortaya çıktığı gözüküyor. Eğer silüetin çıktığı kısmı dondurup yakından bakarsak bu şeyin gerçekten de 1900'lerden kalma kıyafetler giydiğini görebilirsiniz. Hatta bir başka YouTuber olan Mainly pantolon askısı ve beyaz bir gömlek giydiğini net bir şekilde gördüğünü söylüyor. Bazıları bunun araba camından bir yansıma olduğunu düşünürken diğerleri bunun doğaüstü bir şey olduğuna emin. 7 numara. Reddit kullanıcısı Big Bojort bir arkadaşının bu klibi ona gecenin ortasında bir şeyler duymaya başladıktan sonra gönderdiğini açıklıyor. Kullanıcının arkadaşı birkaç ses duyar ve gürültünün kaynağına dair bazı kanıtlar yakalamak için video çekmeye başlar. Videodaki çocuk yatak odasından koridora çıkıyor, odasına yaklaştığında ise orada bir şey olduğunu, birden kaybolduğunu söylüyordu. Fakat göreceğiniz gibi aslında biz pek bir şey görmüyoruz. Bunun üstüne Kaptan Fat Belly adını kullanan bir Reddit kullanıcısı izleyicilere videonun parlaklığını arttırmalarını önerdi. Scary Ninja Gamer isimli kullanıcı ise parlaklığı arttırıp tekrardan bu videoyu paylaştı ve şunları ekledi. Kesinlikle bir insana benziyor. Sanırım dostun seni kandırdı ama ben onun çuvallamasına neden oldum diyor. Sizce bu şey gerçekten bir insan mı yoksa başka bir şey mi? 6 numara. Kasım 2016'da Connor Does Adventure tarafından YouTube'da yayınlanan video şu açıklamalarıyla başlamakta. Bunların hiçbirini sahte yapmadık veya planlamadık. Yeni bir vlog için kayıt yapmaya başladık ve bulduğumuz şey buydu. Sulu tünelin derinliklerine giren YouTuber ve arkadaşları bir şeyler duymaya başlar.
No.
I can't.
Birbirlerini korkuturlar ve bir çıkışa doğru koşmaya başlarlar. Yani en azından herkesin düşüncesi buydu. Fakat çıkışa doğru yaklaştıklarında aslında bir şeyin onları kovaladığını anlıyoruz. Güneş ışığına çıktıklarında kısa bir süre orada beklerler. Ardından ise garip bir gıcırtının geldiği, sonra onları kovalayan şey her neyse ortaya çıktı gözüküyordu. Kamera ona odaklandığında figür daha net gözükür ve daha önce gördüğümüz hiçbir şeye benzemediğini anlarız. Gri tenli bir uzaylıya benziyor ve kararlı bir havayla onlara doğru ilerliyordu. 5 numara. Kapıyı açsanız da açmasanız da davetsiz misafirler içeriye girmeye başarabilirler. Rockland Report tarafından Aralık 2019'da YouTube'da halka yayınlanan bu güvenlik kamerası görüntüsü New York Montebol'da Noel'den bir gün önce bu eve zorla giren iki adam ile alakalıydı. Kayak maskesi takan zanlılar eve girip çıktıkları ön kapıyı yumruk ata ata kırmışlardı. Ayrıca o sırada ev boştu çünkü ev sahipleri evlerinin dekorasyonlarını yenilemekteydiler. Polis bölge sakinlerinden herhangi bir şey fark edip etmediklerini sorsa da herhangi bir bilgi edinemedi. Bu iki suçlunun yakalanıp yakalanamadığı ise hala belli değil. Eğer ev sahibi ve ailesi orada olsalardı kim bilir belki neler yaşanırdı. 4 numara.
Başlangıçta Emre Singapore tarafından TikTok'ta yayınlanan klip kesinlikle korkutucu. Asansörde bulunan kullanıcı ilk başta biraz sallanmaya, ardından ise panik atak tarzı bir şey geçirmeye başlar. Eğer bunun kapalı alan fobisinden dolayı yaşandığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü kısa bir süre içerisinde asansörün dışında bir gölge belirir. İşin garip tarafı insana benzese de bu gölge kapılar açıldığı zaman orada kimsenin olmadığı gözükmekteydi ve hiçbir insan bu kadar hızlı bir şekilde kaçacak yeteneğe sahip değildir. Videoyu çeken kullanıcı bu süre içerisinde koşmaya ve gölgeden kaçmaya çalışır. Arkasını dönüp baktığında ise gölgenin onu garip bir koşma şekliyle takip ettiğini görür. Sonunda evine varır, kapıları açar ve içeri girer ve son bir kez arkasına bakar. İşte o kısımda bile gölgenin kapıdan onu izlediği gözükür. Birçok kullanıcı bu konseptin harika düzenlendiğini ve uygulamanın oldukça iyi konusunda hemfikir olsa da diğerleri kendilerini kişinin yerine koyuyordu. Mesela Reddit kullanıcısı CGM Bonjengles bundan kurtulmanın hiçbir yolu yok diye yorum yazıyor. 3 numara. Yakın zamanda vefat eden birisi son bir veda için geri dönseydi nasıl bir tepki verirdiniz? Chaos Magic tarafından Reddit'te paylaşılan bu olayın Kolombiya'daki Laiza alışveriş merkezinde meydana geldiği söyleniyor. Videoda bir güvenlik görevlisi önünde duran biriyle konuşuyor gibi görünüyor. Ancak orada kimse yok. Videoyu paylaşan kullanıcı o sırada adamı güvenlik kameralarından izlediğini ve hemen onunla iletişim kurduğunu söylüyor. Adamla iletişim kuran kullanıcı adamın kardeşiyle konuştuğunu söylediğini belirtmiş. Tüm bunların en sıkıntılı tarafı ise burada başlamakta. Adamın kardeşi bir önceki gün vefat etmiş ama adamın bundan haberi yokmuş. Hatta videoda adama birinin mesaj attığı ve kardeşinin öldüğü söylediği bir kısım bulunmakta. Adamın bunu öğrendikten sonra nasıl yerine zıpladığını görebilirsiniz. Belki de kardeşi son bir kez ona veda etmek için gelmiştir. Bunun gerçek mi yoksa sahte mi olduğunu kesin olarak söylemenin bir yolu olmasa da benim tahminim bahsedilen arka plan nedeniyle paranormal olduğudur. 2 numara. Ghost of Kevin Main tarafından Aralık 2017'de YouTube'da yayınlanan bu 4 bölümlük paranormal dizi bir zamanlar bayağı popüler olmuş. En azından çekildiği yerde. İlk videoda ev sahibi evinde hayaletlerin olduğunu ve onu asla terk etmeyeceklerini açıklıyor. Hatta iyi ruhların evinde kalmasını memnuniyetle karşılayacağını da belirtiyor. Ancak bunları söylerken bile sıkıntılar yaşanıyor.
Not the one that's saying it. Hello? Is anybody in here?
Adam sürekli onun adını söylediklerini, hatta ilk videonun bir kısmında ruhun K2 aracılığıyla konuştuğu duyuluyordu. Burada kimin olduğu sorulduğunda ruh sadece sen Kent der. Ruh ayrıca ona yardıma ihtiyacım var, Rachel'ın başı dertte gibi şeyler de söylemekteydi. İkinci, üçüncü ve dördüncü videolarda soruşturma devam ederken kendisi ve karısı evin her yerinde düzenli olarak bedensiz sesler duyuyordu. Sesler küfür eder, Kent oradan çıkmasını söyler, yardım ister ve ona dikkatli olmasını söylerdi. 1 numara. 1 numaraya geçmeden önce kanala abone olup Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Ayrıca bu tarz içerikleri seviyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız bunu videoyu beğenerek belli edebilirsiniz. 1 numara.
İlk olarak Manuel Carrera tarafından Facebook'ta yayınlanan bu video kaydı 3 metrelik bir timsahın kıyıya giden bir turisti takip ederken Meksika'da video kayıt edilmesiyle alakalı. YouTuber Noti Caribe'ye göre bu olay Meksika'nın Karayip kıyısındaki vahşi yaşam rezervinde meydana geldi. Carrera'ya göre turistler bölgedeki vahşi yaşamı düzenli olarak besliyor, bu da timsahın insanları yiyecek olarak görmemesine neden oluyormuş. Ki bu video kaydında herhangi bir zarar yaşanmadı. Son zamanlarda videolara geç attığımın farkındayım. Tıpkı bugün atacağım video gibi. Ama kusura bakmayın, zamanla düzelecek tekrardan. Ya da belki videonun saatlerini değiştirebilirim. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.